Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Taş kağıt makaslı. Gördüğünüz gibi malzemelerimizin hepsi burada. Şimdi başlayacağız. Evet.
Önce herhalde bir taş kağıt makas yapacaksınız değil mi?
Evet, bunları şöyle yana alalım. Bir.
Bunlar şampuan. Bu nedir?
Bebe yağı.
Bebe yağı. Tıraş köpüğümüz var. Burada kremimiz var. İki tane simimiz var.
Evet.
Biz renkleri belirlemek için taş kağıt makas yapacağız. Değil mi?
Evet. Diğerlerini de öyle.
Tamam. bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. İstediğin rengi alıyorsun.
Mavi aldım.
Tamam, ben turuncuyu alıyorum. Şimdi sıkalım.
Deniz zaten turuncuyu alacaktı.
Evet.
Şimdi o ne işe yarıyor sıktığınız?
Rengini veriyor.
Hmm, slime'ın rengini.
Evet. Bunu da yarıya bölüşeceğiz arkadaşlar.
Yalnız mavi çok güzelmiş rengi.
Turuncu da çok güzel. Çok güzel açık. Tıraş köpüğü gelirse pamuk gibi olur.
Ben sıktım.
Ben de şuraya koyalım çöpleri. Evet.
Simler için de taş kağıt makas yapalım mı?
İlk önce bunun yarısını sen kendine boşalt.
O ne?
Ee, o rengini açmak için bir şey. Yarısına kadar boşalt anne.
Bir saniye.
Biraz daha. Biraz dur bakayım. Evet, bunu da ben boşaltacağım. Biraz daha.
Tamam.
Evet, bunu da ben tamamen. <laughs> Benim rengimi çok iyi açtı bu. Yumurta sarısı gibi.
Yeter yeter, parçalayacaksın.
Bir tane sarı simimiz var. Bir de mavi simimiz var. Bunun için taş kağıt makas yapalım.
Evet. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine yine sen kazandın.
Aldım.
Hmm. Acaba hangi rengi alsam? Ben bunu alayım ya. Sarıyı alayım.
Tamam arkadaşlar, bunu da ben alıyorum. Ee, şimdi bunu mavi arkadaşlar.
Sendeki ne renk Deniz? Hepsini boşaltıyor musunuz?
Hayır.
İstediğimiz kadar dökeceğiz.
Evet. Bu yeter bence.
Ben biraz daha koyacağım. Tamam. Arkadaşlar benimkisinin şölenine bakar mısınız? Benimkisi bence çok güzel. Ben...
En güzel benimki.
Yo, benimki. Evet, neyse sonrakine geçiyoruz.
Evet, şimdi
Evet, şampuan mı yoksa tıraş köpüğünden mi başlayalım? Tamam. En önemli malzeme, bundan kazanmam lazım.
kazanırsan mı sıkıyorsun?
Evet.
Tamam.
Bunu ortaya alalım.
Bu arada e, kimin slime'ı daha iyi olursa dört yüz T L alacak.
Hadi. Şöyle.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ah, yenildim bu sefer.
Arkadaşlar en önemli şey bu.
Niye önemli ki?
Arkadaşlar slime'ımızın pofuduk olmasını sağlıyor. O kadar önemli bir şey.
Şimdi ben sıkamıyor muyum bunda?
Sıkamıyorsun.
Ben ne koyacağım peki?
Ee, o zaman şöyle yapalım. Sen de çok az sıkıyorsun. Çünkü ben yani
Bak yine sana acıdı hadi.
evet. Tamam yeter. Bu kadar sana yeter.
Bak kendine çok sıkıyor, sana az.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi sıradaki şey ne olsun?
Şampuan var iki tane.
Tamam ilk bundan başlayalım.
Onu şöyle yapın bence. Hangisini hanginizin kullanacağını yine taş kağıt makasla belirleyin.
Zaten öyle yapacağız. Ee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Diğerinde slime tutsun diye e, mesela ben kazandım. İstediğim kadar sıkacağım. O da azıcık sıkacak. Öyle yapıyoruz.
Tamam, anlaşıldı.
Tamam. Taş kağıt makasa başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gene ben kazandım. Sıktık. Evet al bakalım.
Öbür tarafını çevir onun.
O zaman ben bundan mı sıkıyorum?
Şimdi sende sıra. Hayır sen azıcık bundan sıkacaksın.
Hı.
Ben istediğim kadar sıktım. Yeter.
Tamam. Bunu da aldık.
Şimdi sıra arkadaşlar bu da çok iyi bir malzeme. Ee, bu e, saç kremi.
Bu saç kremi.
Evet saç kremi arkadaşlar. Başlıyoruz.
O zaman şöyle, ama birinin kötü olması için birinin hiç koymaması lazım. Daha mantıklı olur. Bunu kazanan koyuyor.
Tamam.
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 Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Tahmin etmiştim arkadaşlar taş yapacağımı. Okey.
Bunu da aldık.
Arkadaşlar umarım tutar.
Sırada bebeği var.
Evet bebeği arkadaşlar en önemli. Ay bunu niye açıyorum şimdi?
Onu kazanan çok sıksın, kaybeden az sıksın.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet, makas.
Hadi ya, yine kaybettim.
Bunu nasıl açacağız?
Açayım.
Tamam arkadaşlar şimdi ben bunu istediğim kadar sıkacağım. Tamam. Sıra sende. Sen de istediğin kadar biraz, biraz sık.
Kaybeden az sıkayım.
Az sıkacaksın sen. Evet.
Yeter. Arkadaşlar sonuncudayız. Krem. Bu da çok önemli bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kremimiz bol.
Evet.
Ee, taş, kağıt, makas.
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 Taş, kağıt, makas. <laughs> Bu <laughs> kağıt.
Bu ne? Bir dakika bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? <laughs> Öyle bir şey yok.
Kağıt.
Şaştı bu.
Hayır.
Arkadaşlar böyle bir şey var mı taş kağıt makasta? Böyle olması lazım.
Ama kağıt yaptım.
Ama sen böyle.
<laughs> Kabul olmuyor mu?
Olmaz.
Olmaz arkadaşlar. Tekrar yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Yendim. Evet.
Bugün bugün yalnız hep Deniz kazanıyor ya.
Anneme de biraz kıyayım dedim. Biraz vereceğim ona. Şöyle kenara bırakayım.
Arkadaşlar annemin kremi.
Onun çok bir faydası olacağını sanmıyorum ama ben koymayacağım.
Tamam. Neyse olsun. Peki koyma. Evet.
Şimdi
Evet.
Şimdi arkadaşlar karıştırmaya Arkadaşlar tıraş köpüğünü abartmışım sanırım.
Arka <laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Denizciğim kazandım derken kaybedeceksin sanırım.
Yok yok, rengi açılıyor arkadaşlar.
Şöyle. Ya.
Deniz'inki biraz şeye benzedi. Kremaya benzedi.
<laughs> Dibinden dibinden karıştır.
Arkadaşlar. Bakın benimkisi de turuncuya dönmeye başladı. Kıvamının böyle olması lazım. Umarım boraks yeter arkadaşlar. Yetmezse çünkü tutmaz. Ve tutmazsa arkadaşlar bu kadar malzeme çöpe gidecek.
Evet.
Biraz
Sorun yok kızım. Ne de olsa parasını sen vermedin. O yüzden
neyse boş verin. Rengine de bakacağız. Rengi güzelse.
nasıl lafı değiştiriyor hemen.
Neyse bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, hazır mısın?
Hazırım, umarım tutar.
Umarım.
Tamamını mı sıkacaksınız?
Evet, yetmeyebilir. Arkadaşlar bu boraks umarım tutar. Biraz boraks değilmiş gibi geldi.
Karıştır bakalım.
Hmm, çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, anneminkisi tutuyor.
<laughs>
Benimkisi de arkadaşlar.
Karıştır, iyi karıştır.
Ben karıştıramıyorum. Ellerim o kadar yoruldu ki.
Eyvah eyvah.
Ben sanırım elime alacağım.
Daha eline alamazsın.
Alırım. Bak oldu çünkü.
Eliyle karıştıracak herhalde.
Hayır.
Oo. Deniz, kaybedebilirsin.
Daha karıştırmam gerekiyor. Arkadaşlar, tıraş köpüğünü gerçekten...
Tamam, artık elinle al bence onu Deniz.
<laughs> Aa, daha değil.
Bir balon yapın onu bakayım. Masaya alın.
Şu an elimizde oynuyoruz.
Biraz yoğurmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bu ne ya? Benimkisinin kıvamı hiç olmadı. Çok ele yapışıyor. Oluyor arkadaşlar. Bulaşmamaya başladı benimkisi.
Yalnız en güzel renk benimki oldu.
Arkadaşlar.
Bak.
Oo, baloncuk yaptın.
Bak.
Bekleyin. Şıplatması da önemli arkadaşlar.
<laughs> Şeyi kenara çek.
Şimdi bir
Kaseyi kenara çek.
Şunu şöyle alalım.
arkadaşlar benimkisi baloncuk olmayacak gibi. Baksanıza. Benimkisi hamur oldu. Hamur. Bekleyin açayım biraz arkadaşlar.
Tabii açıp yapacaksın ya.
Ama ben yapamıyorum.
Deniz dört yüz lirayı sanki annene kaybedecekmişsin gibi bir his var içimde.
Bekleyin arkadaşlar. <laughs> Benim nasıl balon yapılıyor bilmiyorum.
Vay, seninki de oluyor gibi sanki Deniz.
Dur ya, ben balon...
Bak.
Seninki biraz büyük açman lazım Deniz.
Ya nasıl açacağımı...
Biraz daha ince bir şekilde atacaksın masanın üstüne.
Nasıl yani? Bir gösterir misin anne bize?
Gösteririm.
Benim slime'ım...
İlk defa yapmama rağmen şöyle bak.
Bak bak yukarı doğru kaldıracaksın.
Ya ben yapamıyorum.
Bırak sarksın aşağıya. Sarksın iyicene. Aşağıya indir.
Şimdi atıyorsun.
Önce aşağı indir. Sonra üstü at.
At.
Wow. Bravo Deniz.
Tamam şimdi şiş.
En güzel benimki oldu.
Bir dakika şimdi bir e, şimdi
Şimdi Deniz, kaliteli slime nasıl olur? Yani nasıl anlayacağım ben şimdi hangisi daha iyi olmuş?
şimdi e, ikimiz de anneminkiyle yapalım ilk önce. Böyle buraya geçeceğiz, böyle yapacağız.
Tamam yapın bakayım, hadi geçin.
Benim slime burada kalsın.
Tamam.
Bunları buraya toplamamız lazım bunları aslında. Tamam. Ver anne.
Al bakalım.
Ee, sen de tutacaksın bu arada. Seninkisi çok ağır olmuş.
Nasıl tutacağız?
Şöyle ben bu taraftan tutacağım. Evet. Seninkisi çok şey olmuş anne.
Sanki seninki biraz dağılıyor. Yani ince gibi.
Çünkü benim malzemem az. Doğru.
Ben kaz... Ya.
Rengi güzel ama malzemesi az oldu.
Evet.
Tamam şimdi.
Şimdi anne diğer taraftan hemen tutup yapmamız lazım. üç, iki, bir.
<laughs> Ama çok kısa sürdü.
Oo. Tamam olsun, oldu gibi oldu, tamam.
Tamam.
Toplayın.
Şimdi sıra bende. Sıra benim. Buna elime yapıştı, dur.
Bir dakika. Önce elimizi bir kurtaralım.
Evet. Ya benim elimde kaldı ya. Tamam arkadaşlar, benimkisi oldu. Bence arkadaşlar ben kazanacağım çünkü hem rengim çok güzel hem de çok iyi kıvam var. Gördüğünüz gibi böyle babamın göbeği gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, tut anneciğim. üç, iki, bir. Biraz erken yaptım.
<laughs> Bilerek yapıyor olmasın sana kaybettirmek için.
Tekrar arkadaşlar olmadı.
Sana kumpas kurdum.
Arkadaşlar slime'ımın rengini değiştirdi.
Aç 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 aç.
Aç iyicene.
Bekleyin biraz açalım şuna. Biraz aşağı bırakmamız lazım.
Bir dakika bırak.
Aç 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 aç.
Esnet esnet. Tamam, tut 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 tut.
Bir, iki, üç.
üç, iki. Arkadaşlar bu annem yanlış yapıyor.
Yapamadınız, yine yapamadınız. <laughs> Yapıyor.
<laughs> Yapıyor arkadaşlar. Yapıyor. Şunu bir açalım bak.
Bir saniye.
Açalım. Sen yanlış yapıyorsun. Beni kumpas çıkartmak için yapıyorsun bak.
Tut bakalım.
Aşağı bırakayım şunu bir. Biraz aç, aç, açmamız lazım. İnce olması lazım. Aç, dur, kopacak. Tamam, bırakır mısın bir? <laughs> Dur. Bir, iki, üç. Aa, tek başıma. Arkadaşlar tek başıma yapacağım. Annem yapamıyor. Şimdi göreceksiniz ben yapacağım.
Sen biraz kumpas kuruyor gibi sanki sana.
Kesin arkadaşlar.
Kazanmak için yapıyor değil mi?
Şimdi dört yüz lira var ya, gözünü ona bağladı.
Yalnız benimkinde olmadı mı? Oldu.
Arkadaşlar ben tek başıma yapacağım şimdi. Bir, bir kopmazsa çok memnun olacağım. Arkadaşlar bir dakika, biraz daha açılsın. Yani benim kıvamım en güzeli.
İyice açılsın Deniz, acele etme.
Hiç açmayacağım. üç, iki, bir. Arkadaşlar ya ben yapmasını bilmiyorum arkadaşlar.
Sonunda kabul ettin yani.
Bir dakika, tekrar deneyeceğim. Biliyorsunuz pes etmek istemiyorum. Siz de et, etmek istemezdiniz. Biraz bekliyoruz.
Bence biraz malzemesi fazla oldu Deniz bunun.
Hayır arkadaşlar, tam kıvamında oldu. Tamam bir...
<laughs> Deniz, Deniz kesinlikle sana kumpas kuruyor.
Arkadaşlar anneme çok sinirliyim. Aa, gördünüz mü? Annem yüzünden.
Neyse, bence çok güzel bir slime oldu.
Arkadaşlar şimdi e, benimkisi zaten annem kumpas kurduğu için yapamadım. Şimdi tekrar deniyorum. Sen annemin puanını ver.
Şimdi ben şöyle yapacağım. Seninki de çok güzel oldu. Onunki de çok iyi ama e, birazcık kumpasa geldiğin için sen, sana haksızlık olmasın diye bence dört yüz lirayı iki yüz lira iki yüz lira olacak şekilde paylaşın.
Hayır.
Böylece,
Arkadaşlar öyle bir şey yok.
böylece beraberlik olmuş olur. Tamam mı?
Bak gördün mü? Benimkinde oluyor.
Çünkü ben yapamıyorum. Sen benimkisine dene.
Bırak.
Arkadaşlar bakın, bir slime bu kadar yapışmaması gerekiyor. Bakın çok yapışıyor. Arkadaşlar benimkisi hem pofuduk hem de ele yapışmıyor. Annemin slime'ı
Evet. Bak.
bakın benim rengim hem de güzel arkadaşlar.
Evet evet. Demek ki e, onu şişirme şekli farklı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ama slime'ların kalitesi gayet iyi. Baksana. Bu da iyi.
Ben anneminkiyle yapacağım. Belki de ben
Evet. Ama ben gerçekten e, o patladı.
hemen.
Arkadaşlar ben bu yarışmaya bir bir diyorum ve
Hayır, öyle bir şey yok.
e, senin slime, evet o da hak ediyor.
Bence ben de hak ediyorum.
Çünkü şundan dolayı senin slime'ın da birazcık kalın oldu.
Bir rengi
Evet, kalın oldu bak.
kalın olması zaten önemli.
Bir puan oradan kırdım. Onunki de ince oldu. Bir puan oradan kırdım.
Sen de yapışıyor.
Kusura bakmayın, hakem bensem, moderatör de ben olduğuma göre beraberlik veriyorum.
Hayır, birinin e, kazanması lazım.
Hayır, beraberlik veriyorum ve iki yüz lira iki yüz lira paylaşıyorsunuz.
Tamam.
Gel anlaşalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, e, eğer bu slime videosunun daha fazla gelmesi için e, tamı tamına yüz like bekliyorum arkadaşlar bu videoya.
Evet.
E, yüz like gelirse tekrar yapacağım. Gördüğünüz gibi harika bir slime. Anneminki de çok akışkan ve harika oldu.
Evet, söyleyeceğin son bir söz var mı Denizciğim buradan?
E, şu anlık yok. Evet, tek son bir baloncuğumuzu yapalım. Anne benimkisiyle yap. Doğru.
İnşallah olur. Olmadı.
Oldu.
Evet arkadaşlar, benimkisi hiç sönmüyor da yani.
<laughs>
Şimdi anneminkisiyle yapalım.
Evet, o da iyi. O da iyi.
Arkadaşlar.
Gerçekten başarılı.
Evet, bence burada da bera- beraberlik olmalıydı.
Tabii, kesinlikle. Haksızlığa karşıyız değil mi? O zaman kapatıyorum ben yayını.
Evet. Evet.
Takipçilere söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz değil mi?
Evet, sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Slime videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bizi beğenip destek olmanızı bekliyoruz.
Bay bay.
Bay bay.